<laughs> Önemli değil. Benim bir fikrim var. Şimdi sen gidip bir yere saklan, otostopu ben çekerim.
<laughs> Sen mi otostop çekeceksin? Sen. Yoksa filmlerdeki kızlar gibi mi yapacaksın? Eteğini mi kaldıracaksın? Ama bunu yapamazsın çünkü eteğin yok. Bu kıyafette olmaz, hayır. Ne yapacaksın peki? Onlar gibi havaya bakıp öpücük verip yüzünü mü ekşiteceksin? Ha? Araba falan durdurmayacaksın, tamam mı? Otostop çekemezsin.
Kafan hep kötü şeylere çalıştığın için bir araba durduramadın işte.
Kötü düşünmedim, hayır. Araba sadece iki sebepten dolayı durmadı. Bunlardan ilki kızlar gibi talihsiz bir kurban gibi görünmem. İkincisi de etek giymemem.
Hah, üçüncüsü de kriket oyuncusu ve Karan Luthra olarak çok küstahsın sen. İşte bu yüzden hiçbir araba durmuyor.
Affedersin, arabayı iki saniyede durdurmuştum.
Çünkü şoför yüzünü görmemişti. Yüzünü görünce de pişman oldu ve arkasına bakmadan kaçıp gitti.
Her neyse, otostop falan çekmeyeceksin, sana yasak.
Neden otostop çekmeyecekmişim? Hiç olmazsa denememe izin ver. Geceyi ormanda geçirmekten çok daha iyidir, ha?
Keçi kadar inatçısın. Tamam, hadi yap bakalım, hadi.
Tamam. Sen önce bir yere saklan.
Saklanmak istemiyorum.
Hayır. Az önce cazibeni gördüm. Çekiciliğini ormana göster hadi. Ha bu arada arabaya bindiğimizde sessizce arkada oturacaksın. Tamam mı? Hadi durmasana, saklan. Ay, neler oluyor?
Kaç tane araba durdurdun?
Aa, bir tane geliyor. Saklan. Geliyor dedim, git buradan hadi.
<laughs> Sen araba mı durduracaktın? Ha, ne yazık ki durmadı. <laughs>
Bak durdu. Hadi saklan çabuk. Teşekkür ederim. Ah iyi ki durdunuz. Ah, ön tarafa oturabilir miyim?
Evet tabii, hadi binin.
Anne, sebzeleri buraya bırakıyorum, tamam mı?
Ah, tamam, bırak kızım. Bezelye yapacağız. Bol sebzeli olacak ve herkes çok beğenecek.
Kesinlikle öyle.
Vay canına. Annem de Bayan Sarla. İkiniz de harika aşçılarsınız. Yemek çok nefis olacak. Çok hoşuma gitti. Nasıl yemek yaptığınızı seyretmeyi çok istiyorum.
Evet, yemek yapmayı öğrenecek yaştasın. Bence bu fırsatı hiç kaçırma.
Öyle.
Ay!
<laughs> Bayan Sarla, inanın bana, tatilde hep birlikte yemek hazırlamak harika bir duygu, öyle değil mi?
Evet elbette. Birlikte yemek yapacak ve yiyeceğiz. Hem de maçtan sonra. Bu çok eğlenceli.
Kesinlikle.
Merhaba.
Ha, senin burada ne işin var?
Su içmeye gelmiştim. Ne pişiriyorsunuz?
Bezelye seversin değil mi?
Evet, tabii severim.
Başka yemekler de var. Bakalım beğenecek misin?
Samir? Orada dolabın üstünde mısır unu olacaktı. Onu verir misin bana?
Oh, ah, oh, üzgünüm. Rahatsız mı ettim?
R- ra- rahatsız etmek mi? Ha- hayır, ne rahatsızlığı?
Pekala, şöyle söyleyeyim. İyi denemeydi. Bana bundan sen mi söz edersin yoksa Samir'le aranızda neler olduğunu ben mi tahmin edeyim ha?
Ne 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 olabilir ki? <laughs> Saçmalama, onunla aramızda öyle bir şey yok. Ee, gidip bezelyeyi anneme vereyim.
Ah. Ah. Sen elimden kurtuldun. O zaman ben de gider Samir'den ne olduğunu öğrenirim bakalım. O da bunu saklayabilecek mi?
Alo?
Bunu e, Karan ve Preeta oraya geldi mi?
Hayır, daha gelmediler. Yüzüme buz torbası koymaktan sol tarafımı hissetmiyorum. Yaram neredeyse iyileşmek üzere ama hala gelmediler ve çok sıkıldım. Kimsenin geldiği yok. Aradılar mı diye telefonuma kaç kere baktım. Geldiler mi diye sürekli resepsiyonu aradım. Ama gelmemişler işte. Kim bilir şu an neredeler?
Ama böyle bir şey nasıl olabilir? Çıkalı epey oldu. Nerede olduklarını ben de merak ettim. Nereye gitmiş olabilirler?
Ben nereden bileyim?
Peki Sunrise Otel'de olduğumu bilmiyor olabilirler mi? Ya beni bulamaz ve çiftlik evine dönemezlerse?
Hayır hayır. Aa, bana yolun ıssız olduğunu sen söylemiştin, yanılıyor muyum? Ve yol üstündeki tek otelin senin kaldığın otel olduğunu söylemiştin. Yani başka otel yok. Yani mutlaka gelip o otele bakacaklardır.
Hiçbir şey bilmiyorum. Tek bildiğim o işe yaramaz sporcu müsveddesi benden bir an önce özür dilemeli. Nerede oldukları ve ne yaptıkları umurumda değil. O aptal sporcunun benden hemen özür dilemesini istiyorum. İstediğim başka bir şey yok. Anladın mı beni?
Bak, çok yakında gelirler. Lütfen bana bağırıp durma.
Sen...
Görüşürüz.
Ne?
Tek işi bağırıp durmak.
Bu arada bu vakitte nereye gidiyorsun böyle?
Aslında a- araba için bir tamirci arıyorum. Eğer yolda bir tamirci görürseniz lütfen durup beni indirin, olur mu?
Yani gece bu saatte yolda tek başına mıydın?
Aa, evet öyle.
Bak çok güzel bir kızsın. Gecenin bu vaktinde tek başına dolaşmamalısın.
Bu kamyoncudan da bu beklenirdi. Pek şaşırmadım.
Bu arada e, Mumbai'de mi Lonavla'da mı kalıyorsunuz? Ailenizde kaç kişi var? Ben hala bekarım. Evlenecek vaktim olmadı. Ne yapayım? Senin gibi güzel bir kızla hiç karşılaşmadım. Gerçekten çok güzel bir kızsın.
A, şey, bakın çok üzgünüm A- ama böyle konuşmamanızı rica edeceğim. Aslında biraz başım ağrıyor.
Prita'yı çileden çıkardı. Tadını çıkar.
A, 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 şey, başım başım çok ağrıyor.
Şey hanımefendi, sanırım kamyonda bir sorun var. En iyisi bir yer bulup orada kalmak olacak.
Ne? A, kamyona birden ne oldu? Gidiyoruz işte.
Ne oldu?
Hanımefendi, maalesef kamyon bozuldu. Gerçekten üzgün. Daha fazla gidemeyiz. Ama merak etmeyin. Bir oda tutarız. Şurada güzel bir otel var. Hadi gidelim. Bu gece çok eğleneceğiz. Yarın tamir ettirip yola çıkarız. Hadi hemen gidelim.
A- aman tanrım. K- Karan hangi cehennemde? Ah!
Hadi hadi benimle gel. Bir oda tutarız. Merak etme. Ben yanındayım. Bana güvenebilirsin. Gel benimle.
Hayır.
Hadi ama geç kalmayalım. Hemen gidelim. Hadi hadi.
Hayır, hayır.
Aha.
Ah!
Aa!
<laughs> Hadi şimdi konuş. Ha? Hadi.
Aa!
Ha? Ne diyordun? Ne diyordun? Ha? Hadi. Ha? Konuş hadi. Konuş, ne diyorsun söyle. Ha? <laughs> Kes sesini.
Aa!
Ona ne söylüyordun? Seni öldüreceğim. Duydun mu?
Evet, evet.
<laughs> O kızı görüyor musun?
Onu da mı öldüreceksin?
Ha? Ha? Görüyor musun?
Ben senin teyzen değilim.
Ha? Bilmem, sana söylerim. Zırlama. Ben o kızla, o kızla evlenecektim teyze. Peki tamam.
Hayır, hayır.
Amcacığım, o kızla evlenecektim biliyor musun? Ama sonra da kaçtı.
Hayır, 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 hayır.
Onu kaçırıyordun değil mi?
Hayır yapma, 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 hayır, yalvarırım yapma, lütfen, lütfen.
Kaçırıyordun.
Lütfen yapma, hayır, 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 lütfen yapma.
Şimdi seni parça parça edeceğim. Senin derini yüzeceğim, derini yüzeceğim. Seni hiç affetmeyeceğim.
Hayır, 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 hayır.
Seni öldüreceğim.
Hayır, hayır. İmdat, kurtarın. İmdat.
Ha! Teşekkür yok mu?
Sana neden teşekkür edeyim ki? He ben e, böylelerinden hiç korkmam. Kendimi koruyabilirim. Ben güçlü bir kızımdır. Onu hallederdim. Daha önce onun gibi aptallarla çok karşılaştım ben.
Halledemezsin. Söylemeliyim, bana böyle numaralar sökmez. Vaktinde gelmesem neler olurdu kim bilir. Hayatını kurtardım ama teşekkür bile etmedin.
Teşekkür ederdim ama kavga olmadı. Yardım etsen teşekkür ederdim ama yardım edecek bir şey olmadı. Çok kolay bir lokmaydı. Bana dokunmaya kalksaydı kemiklerini kırıp tek tek köpeklere verirdim. Köpeklere de büyük bir iyilik olurdu. Onu evire çevire döver, parçalara ayırırdım. Bacaklarını kırardım. Bırak beni rahatsız etmeyi, direksiyonu tutamazdı.
Çok üzgünüm, teşekkür etmeyeceğim. Ama doğrusu bir şey için sana teşekkür etmem gerekiyor. Rolünü gerçekten harika oynadın. Deli olduğunu biliyordum ama deli rolünü bu kadar iyi yapacağını tahmin etmemiştim. Bu arada çok komik olduğunu itiraf etmem gerekiyor. <laughs>
Preeta bir kızı ancak bir erkek koruyabilir, kabul et.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.